Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni evden ilk videomu çekiyorum. Daha bugün internet bağlandı. Tam da stok videolarım bitmişti bu arada. Tam denk geldi yani.
I O.
İyi oldu gerçekten. Arkadaşlar şimdi kamera birazcık sıkıntı olabilir böyle. Kamera açısı falan nasıl buldunuz onu merak ediyorum. Kamera açısı fena değil aslında. Normalde şurada perde var ya. Bunun et, yani normalde deniz manzarası var burada. Onu göstermek de amacım.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ama kamerada güneş olunca dümdüz sapsarı oluyor abi o cam. O yüzden e, deniz manzarasını galiba gösteremeyeceğim ama hani böyle bildiğimiz profesyonel bir kamera falan olması gerekiyor onu, gö- onu görmeniz için. O da yok yani. Hani yine iyi bir kamera ama yetmiyor. Onun dışında daha yerleşmedim zaten adam akıllı. Koliler falan duruyor etrafta, belki görüyorsunuz. Gör- gözüküyor mu? Gözükmüyor galiba. Tamam, iyi var. Boş ver. Gözükmez, gözükmemesi daha iyi. <clears throat> Öyle arkadaşlar, yani bugün sonunda belki yayın falan da açmışımdır şu anda akşam saati. Bugün cumartesi.
Kurallarını dağıtma.
Akşam saatlerinde belki yayına geçmişimdir. Haberiniz olsun, bu videoyu izliyorken yayında olabilirim yani. Açıklama kısmından falan görebilirsiniz. kick nokta com slash jaxres adresinde. Yüksek Elo'da oynuyorumdur şu anda zaten. Challenger Elo'da oynuyorumdur yani. Oynuyorsam. Onun da çünkü erime günü geldi gelecek.
Reimagine.
Bayağıdır da LoL oynamıyorum. Bakalım, umarım güzel video olur. Adam da iyi dürttü bu arada ama benim can yenilemem olduğu için çok problem değil. Bot lane'de ilk, ilk kanı verdik. Tamam, kestik galiba. Aynen.
Artlist I O.
Puh! İşte bu adamı Tonga'ya düşürdük. Bayağı iyi. Bu arada video başındayken hazır. Bir kere hatırlatacağım. Video like atarsanız gerçekten müthiş olur arkadaşlar. Geçen videoya bayağı bir like gelmiş. En, en son attığım videoya. Yüksek elo videosu olduğu için birazcık yüksek elocuları sitem etmiştim ben biraz. Birazcık, çok çok az yani. Teşekkürler attığınız için. Ee, dur kazma alacağım. A D kasacağım ben bu maç.
Seçimini yap.
Bu maç A D çünkü karşıda Malzahar var. Ee, Q S S almam gerekiyor. Bence A D'de iyi olur zaten yani. Ben ne zaman A P'ye gitsem genelde kaybediyorum abi. Hani Q S S almıyorsun çünkü. Ee, Q S S alırsan çok geri düşüyorsun falan. Ama A D'de öyle bir şey yok. Mahvolmuş'u aldıktan sonra hemen Q S S'e rushlayınca bile hasarın oluyor.
Veya
Mahvolmuş güçlü bir item çünkü. Helal oğlum. Hem de birazcık M R olur. Yani adamlarda Malzahar ve Jax var. Onlar A P vuruyor biraz.
oyunun kurallarını boz.
Armor botu da alacağız bu maç. Ölümün dansı da alacağım. Bak Kraken alacağım. Q S S bittikten sonra Kraken. Sonra ölümün dansı alacağım. Terminus almayacağım. Ölümün dansı her türlü daha iyi olur yüksek ihtimalle. Bota gidelim bakalım. Bu arada birazcık karanlık arka plan, farkındayım. Perdeyi ka- perdeyi açınca daha da karanlık oluyor. Çünkü güneş vuruyor.
Biliyor.
Tamam, kestim en azından da Yunara ne yapıyor abi? Yunara'nın pingi var. Ben de diyorum ne yapıyor bu eleman? Kanka vur artık Yunara. Okey, pot falan almıyorum bu arada. Lane'imiz güzel. Koridor güzel durmuş. Bana pushluyor yavaş yavaş. O da güzel. Umarım oradan kill çıkarmaz. Malzar. Çıkın kanka.
Zayıflığından kurtul.
Çıksana kardeşim. Benim burayı pushlayıp bota koşmam gerekiyor galiba. Bizimkiler ölecek çünkü.
Dans edelim.
Yetişebilir miyim? Aha, bizimkiler kesiyor. Vallahi kestiler. Güzel. Malzar manası yok Malzar'ın. Malzar da öldü. Aha, senin ne var? Ben Lucian'ı keseceğim. Nice oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Kanonu kaçırttırdın bana ya. Neyse. Mid'e devam. Neyin pingini atıyor Ekko? Ben az A F K yazdı abi Yunara. Harika. Mid diff kolu geldi. Ekko bir sus.
Dönüş.
Konuşma kardeşim. Tek başına al onu. Bu düşük elo jungle'lar galiba tek başına ejder alındığının farkında değil. Yani benden yardım istemesi aşırı saçma. Bak hala yardım istiyor mesela. Neden? Etmeyeceğim oğlum sana yardım. Kendin al. Mahvolmuşum bitti. Yani senin için tempomu mah mahvedemem yani, anladın mı?
Seçimimi yap.
Siz de öyle yapın arkadaşlar. Bak adam tek başına alıyor zaten. Çarpı da var. Geliyor yardım istiyor. Neyin yardımını istiyorsun? Mal mısın sen? Al, aldın. Yani bunlara sakın yardım etmeyin arkadaşlar. Özellikle böyle pozisyonda lane'i pushlamışsınız. Base atmanız gerekiyor böyle, iteminiz bitmiş falan filan. Geliyor mal mal yardım dileniyor. Hiç hiç takmayacaksınız öyle olunca. Bu adamın ultisi yok. Dümdüz kestik bunu. Q'yu bekliyorum. Hop. Nice. Hemen burayı da alalım. Bak gördünüz mü? Mesela o ejder yardıma gitsem şu anda yüksek ihtimalle geri düşecektim. Gayet iyi oldu şu anda. Katarina oynarken tempo en önemli şey. Gerçekten tempo en önemli şey. Özellikle böyle öne geçtiğiniz zaman öne geçtiğiniz zaman kullanmanız gerekiyor. Bu adamı kesebiliriz. Dive atabilirim yani. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West'te. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Tam böyle kameranın arkasına bir ışık, güzel bir ışık koysam herhalde yüzüm daha belirgin olur falan filan. Ha, bu arada Teemo şapkası vardı bende. Onu bayağıdır kullanmıyordum. O yüzden oyuncu koltuğunun arkasına astım. Birazcık dekor olarak güzel dursun diye. Şimdi adam Q S S'imin olduğunu biliyor mu acaba? Bilse bile sıkıntı olmaz.
Ne o? Yoksa korktun?
Tamam. Ultiyi kötü attık biraz. Ama sıkıntı değil.
Keyifle.
Tamam. Q S S'i bastım, kaçtım. Görüşürüz.
Sadece aptallar.
Nice. Dive'ı da attık abi adama. Çok hızlı pushlayacağım burayı. üç tane kurtçuğum var, o yüzden vurmaya devam edeceğim. Bence bu minyonlarla bir tane daha alınır derken. Oo, bir anda üç kişi oldu lan. Neler oluyor? Buradan kaçsam bence sıkıntı olmaz. Bence gelmezler buraya. Gelir, gelir mi? Ya ne artist, ne artistik taslıyorsun? He? Ne artistik taslıyorsun? Yardım et. Oğlum bana yardım etsene aptal herif. Bir işe yarar artık. Hadi. Ha. Çok şükür. Sen ne burada mı? Yok. Neyse tamam, çıkalım, base atalım artık. Armor boot'u alacağım direkt. Move speed önemli. Zaten adamlar dört A D, o yüzden. En mantıklı seçim burada. Fark ettiyseniz birazcık armor M R'ımız oldu. Civa'dan otuz M R geliyor. Buradan yirmi beş R şey falan geliyor. Şimdi Kraken aldığımız zaman zaten hasarımız yeterli şeyde olacak. Yeterli düzeyde olacak. Ondan sonra biraz daha tanklaşmak için ölümün dansı alacağız. Tek yemeyelim diye.
Ne yapalım? Bir tapa mı gidelim acaba? Tapa gidelim bakalım.
Dans edin.
Bak yine civa gördünüz mü? Civa farkı. Adam stun attığı anda civaya bastım. Vurmaya devam ettim. Kestik adamı. Bu arada bu yeni ev vlogu hakkında e, birazcık toparlanmak uzun sürecek. Eşya, bayağı bir eşyamız var çünkü. Rahat bir ay falan alır diye düşünüyorum. Taşınma olayı. Hani her şey böyle yerli yerine otursun. Eşyalar falan filan. Her şeyi bir dizelim. Ondan sonra ev vlogunu da çekeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü yani gezilecek çok şey var evde. Dubleks olduğu için gezilecek bayağı bir yer var. Bence güzel bir vlog olacak. Onun için de bir tık heyecanlıyım yani. Çaldırma onu. İyi bari. Ne yapıyor oğlum Master Yi? <laughs> Master Yi ne yapıyor lan?
Katliam başlar.
Oğlum ultimiz iyi vuruyor ha. on bir level olduğum için herhalde iyi vuruyoruz. Bu adamın ultisi vardır. E vursun, sıkıntı yok. Lifesteal atıyoruz zaten bayağı. Ama adamın lifesteal'ı yok. Q S S'im olduğu için şu an. Bak. <laughs> Bak Q S S aldığınız anda adam sizin köleniz oluyor. Gerçekten. Köle oluyor böyle. Oh, evet sahibim.
Belaya hazır mısın?
Böyle oluyor yani. Ve bu yani sadece şu an oynadığım Elo'da da değil yani. Yüksek Elo'da da böyle Malzaharlar. Çünkü hani tek işlevli şeyi ultisi.
Sadece aptallar.
Onu da elinden alınca pek bir şey kalmıyor zaten adama. Yapacak pek bir şey kalmıyor. Okey, bunu da aldık. Bir bota mı gidelim? Adamlar yine kesmiş. Bir adamlar base mi attı? Neredeler? Tam da görmedim adamları. Neyse ben burayı alayım o zaman. Base diyelim. Doran kalkanı sattım.
Oyunun kurallarını
Yeterli. İyi hizmet etti bize. Kraken'e de az kaldı.
Bunu sevdim.
Yetişebileceğiz mi buna?
Buraya gel. Buraya gel oğlum. Huu. Yine Q S S diff diyebilir miyiz? Galiba yine bir Q S S diff oldu. Orada bir Jax stun attı falan, anında çıkınca. Aslında Q S S ikinci itemden sonra falan alınabilir mi acaba ya Katarina'ya?
Dönüş yok.
Garanti böyle her maç. Ama zor yok. Yani çok para kaybı olur muhtemelen. Şu anda çok fediz diye böyle. Bir düşündüm ama yok, mantıklı değil. Okey, Kraken bitti. Buradan direkt Death Dance.
Merhamet yok.
Selamünaleyküm Malzahar. Gel buraya oğlum. Yakaladım seni. Yani çok bir işe yaramayacak. Oğlum yine de kesiyordu lan adam. Oha. İyi hasar attı lan. Bayağı hasar attı. Ah, Ignite öldü muhtemelen ama biraz daha dayanabilsem keserdim ya. Vallahi Malzahar sıfır sekiz habaset var sadece adamda ve attığı hasarı gördünüz. dört yüz beş yüz canı indirdi yani. Orada umarım şey sesi gelmiyordur ya. Klima açtım. Şey klima diyorum. Ee, vantilatör var bir yandan. Sıcak çünkü. Bay bay kral. Ah be oğlum ya. Böyle bir saniye dayanabilsem bu arada toparlayacağım yani. Zafer falan can gelecek Zafer'den. Toparlayacağız da olmuyor. Death Dance lazım.
Dans edin.
Kanka ne yapıyorsun sen de? Ölmeye yer aradın gerçekten ha. Aha. S A.
Eşim yok.
Tamam, base'leyelim artık, yeter. dört K gold'um var. Umarım base'imi bozmaz. Tamam. Şimdi Civa, Civa'yı bitirsem mi acaba? yüzde on can çalma veriyor. Ya da aynen bitire, bitireyim ya. Bunu alayım, bunu alayım. Son item zaten son, e, son durak olacak. Tamam, bu build'imiz bu. Bu arada bu Civa galiba bufflanmıştı en son. A D'sini mi bufflamışlardı? Bir şey bufflandı bunun, hatırlıyorum. Malphite'a bak, hayvan anasını satayım ya. Bak bak can, oğlum hala kalkanı gitmedi adamın. Dur bakayım ne yapacak acaba?
Merakla izliyorum. Jax versus Malphite. Minyonlar da vuruyor ama.
Ne var?
Öldün mü lan? Öldün ya oğlum. Çok da güçlü değilmişsin yani. Yapma. Allah kahretsin. Ne zonyası kanka ya. Galiba ben hançer almayacağım. Dur. Randuin alacağım. Randuin en mantıklı seçenek şu an ya. Biz bir de dört ve beş oynuyoruz değil mi? He. Yunara yok. E, sıkıntı yok. Ben bu maçı taşırım ya. Problem olmaz galiba. Malphite kovalıyor bir şeyler ama. <laughs> Ego kasmayın abi, takım oyunu. Adam gıp gıp oynayın. Ersin Yekin turnuvadayım. O nasıl bir yazış amına. Kanka bu ne C C'ymiş lan böyle?
Oyunun kurallarını boz.
Senna W'su bile çok uzun süre tutuyor beni. Adam gıbı oynayın. Ya pentamı çaldı ya. Vallahi çaldı pentayı. Tüh. Kanka adam ne, ne yapıyor kanka, Ekko mal mısın? Ha, beyin yok galiba Ekko'da. Evet, Ekko'yu izliyoruz arkadaşlar. beş kişi ölü, yirmi saniye var. Oyun bitebilir. Adam tek başına baron almaya çalışıyor. Malphite T P attı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz belki? Oğlum salak mısınız siz? Aa, barona dal- dalıyorlar. Aa. Bu kadar malca bir şey uzun zamandır görmüyordum. Gördüğüm iyi oldu abi. Gerçekten barona daldı adamlar. Helal olsun. Oyunu uzatma çabası galiba bu. Neyse, Randuin bitti. Şöyle aldım Randuin'i.
Düşmanlarını gafil av.
Şiddet karışımı aldım ya.
Seçimimi yaptım.
Adam haklı. Lulu fena kopartıyor beni ya. Adamın chat'i falan fena komik. Adam haklı.
Şey
<laughs> Lulu niye böyle yazıyorsun amına? Lulu'da bir tık sıkıntı var galiba ama tam çözemedim adamın problemini. Penta atarsam iki bin like. Penta atarsam iki bin like. Evet. Nerede manzara nerede lan? Yapma. Okey. iki bin beğeni bekliyorum o zaman arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, ev olayını dediğim gibi çözeceğiz umarım. Aa, bu arada yüzüm aydınlanmış. Oo. Video başında böyle değildi lan bu. İyi bari, birazcık aydınlanmışız. Eyvallah, görüşürüz arkadaşlar o zaman.